Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Atık yağlarınız ne durumda?
Evet.
Var mı elinizde?
Siz mi topluyorsunuz?
Evet, ben topluyorum. Yeni bir kampanya.
Tamam canım. Getireyim.
Tamam, teşekkür ederim.
Bir şey değil canım.
Elinize sağlık.
Çok iyi bir hizmet. Tebrik ederim size.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkürler.
Biz e, biliyorsunuz altı Şubat'ta büyük bir felaket yaşadık. E, bu felaketten sonra e, çok tabii kaybımız oldu. Yerin üstü nasıl yıkıldığı, yıkıldığı gibi altı da aynı şekilde yıkıma uğradı. Ve biz bu yıkımdan sonra mahallede sürekli taşmalar meydana geliyordu. Yani altyapı tıkanıyordu, taşıyordu ve bunlar çok sık olmaya başladı. E, bu işlemler yapılırken, yani kanalizasyon açma işlemleri yapılırken e, ben şunu fark ettim. E, sadece deprem kaynaklı bir e, taşma olmadığını, e, aslında e, lavabolara dökülen atık yağların sebebiyet verdiğini anladık. Bu atık yağlar e, zaman içerisinde donuyor. E, donup kanalizasyonu, altyapıyı tıkıyor. Ve tıkadıktan sonra da maalesef ki e, her yerden taşmalar meydana geliyor. E bunu da nasıl önüne geçebilirim diye düşündüm. Sonra bir araştırma yaptım, küçük bir araştırma. Ve bu araştırmada e, öğrendiğim kadarıyla bu atık yağlar aslında e, çok değerli bir geri dönüşüm maddesiymiş. Ve bunlarla biyodizel ve sabun yapılıyormuş. Bunları toplama kararı aldım. E, böyle bir kampanya başlattım ve mahalledeki e, ev hanımları başta olmak üzere e, hemen herkes bu kampanyaya destek verdi. Çok güzel geri dönüşümler aldık. Şimdilik böyle güzel gidiyoruz. Böyle mahallede hem küçük bir bilgilendirme, e, bunları bu şekilde kapı kapı dolaşarak hem bilgilendiriyorum hem de o an mevcutta varsa toparlıyorum.